Bir ağrıdı.
Sen anneme takıl teyze. Seni okula da yazdırmamışlar zaten.
Kapının önüne ekme bacım, gel buraya ekek beraber. İkimiz burada durak, piknik yapak.
He.
Ne güzel.
Evde vardı. Sobaya yakın.
He, sen derdin de senin soğanı neye kazdıracaksın? <laughs>
<laughs>
Yok, senin de var soğanı, benim varsa.
Ben yine kazarım ya. Sen de domatesi biberi bana kazdırıcı bu da.
Ya sen de
Sen
<laughs>
ekici.
de ek.
Sen de ek, sen senini kaz, ben benini kaz.
Şu kadar bahçe var teyze bak.
Laf edeceğim diye soğanı yoldum.
Yok, sen de kendine ek hem Yusuf.
He, yer mi yok?
Yer mi yok koca baş.
Zaten belediye ektirmiyormuş.
E gel buraya ek.
Evlerin önüne.
Burada aşağıda suyumuz var ya.
Buraya ekeyim de bari beraber yapak.
He.
Kuyumuzda önce su yoktu ya, sonra çıktı yağmurdan sonra.
Gerçek yoruldum ha.
Bitmez bitmez. Onun altında sürekli kaynıyor.
Bir sene gene böyle su yoktu, bitti bitici, bitti bitici. Hiç de bitmedi.
Şimdi benim komşular bana bakıyor.
He.
Komşularım bak çalışıyorum burada.
Bana takılıyor, bana zayıflatacağım bunu. Spor salonuna gidene bacım bak ne güzel işte.
Şimdi
Bak spor yapıyorum ha. Aha yemlikler dolu. Topla yemlik dürümü.
Az sonra ben mantara giderim. Mantar getiririm bulursam.
He, git bir mangal yak Yusuf. Mantar mangalı yap bulursan.
He, olursa bak.
Diyorum bacım falan etti diyor. Diyorlar hep bana.
Hı hı. Bacım çalışır diyeydin sen de.
Çalışıyor bacım maşallah.
Çalışıyorum bir bacım mı? Aha şuraya bacımızın, o gelmedi. Şura gelinin. Hani gelin gelsin kalsınlar.
Hı.
Ha, bak taze taze yemliklere bak.
Gelir gelir, gelinin de iyi kıvrak çalışıyor.
He he, o da iyi yapıyor.
O da senden kalası da al.
Pınar'ın şey getir, kuvar şuraya.
Kimi?
Aynur gelinler çalışsın.
He.
Aynur kendi bahçesini çapa motoruyla sürmüş.
He he.
Güzelce hazırlamış.
Aynur yapar.
Pınar'ın eline ver makineye götür de. Kapının önünü sür diye takıyor. Samırsak yoğmuş da kazdık.
Samırsak olsa hiç uğraşamazdık diyorsun yani.
Soğanı kaldı.
Soğanını koyduk.
Niye?
Ama nasıl otlu?
Ya nasıl kazak Yusuf? Çok otlu. Geçtik oturduk.
Hep beraber kazanız ya.
He he. Yorulduk.
Sarımsağını verdim, görüyor musun?
Aha. Teyze gördün mü? Sarımsak yiyordu, birini de sen mi kestin?
Birini de ben kestim.
Sarımsak da çok büyükmüş.
Ha.
Yemlik belledim.
Allah Allah. Anne şu ot ne? Ona hiç vurmuyorsun orada.
Şuna mı?
He.
Elimle alacağım.
Ha, sarımsak var.
Orada kurtlu mu sarımsak var.
O da aksiyimiz. Bir tane sarımsağın dibinden mi çıkmış?
He.
Zeynep teyzem izlerse bunları görünüz.
Bak hele içeride güzel keser var, onu şey etsen bunun ağzı ince ya sarımsağın arasına. Yemekten sonra onunla kazıyor.
Tamam anne, hangisini diyorsan.
Bu çok ince şu.
Bak Yusuf.
Hı.
Bizim sarımsağı, soğanı şonuyla kazıyor, kendiniyle başka kazmayla kazacak.
Yok arası şey ya, onun için diyorum bak.
Ne yaras anne?
Boş. Sıra sıra ya.
He.
Bu da hele bir sık yine.
Şuraya bir şey geçmiş. Bak hadi.
Kendini eliyle kazacak.
Çabuk bitsin ki. Yok bu da keskin daha az ince.
Aman bir şey diyorum.
Teyze dur bakalım, daha yeni başladık, akşam olmadı.
Yusuf ben ana kalkamayacağım vallahi, çok yoruldum.
Sen daha önce.
<laughs>
Ha bu pes etti.
Ben pes ediyorum.
Ha, dur o zaman.
Pes edersen yerinden kalkamam.
Dur bakalım.
Kalkamıyorum zaten.
Hava soğudu hava mi?
İyi soğudu, yağmur geliyor.
Yağmur yağacak herhalde anne.
Ben o soğan ekeyim, sarımsak kalırsa da kalsın.
Soğanın yerini süreceğim de.
Ekerik ya.
Yok, yok, şu soğanın içinde.
Sürmeden yumuşak değil mi?
Çürümüş ya,
3
Ha.
çürüyen.
kilo soğan alayım. Nasıl olsa sulanınca.
Ben de alırım. He, boş ver.
Soğan mıdır? Kıska.
Kıska, kıska.
Ha.
Kıska, kıska. Ben 1 kilo aldım.
Güzün parasıyla almak bari.
Hem de bu bizim soğan var ya, sert sert oluyor.
Güzel mi?
He, güzel olur.
Hemen zillenmiyor. Bıçak kesmiyor. Ne güzel oluyor. Ötekiler hemen alamayak zilleniyor.
He.
Kış gelmeden çürüyor ki satın aldı.
Bu sene kaç torba aldıysam hepsini çöpe döktüm.
Ya bir de sakladığın yer de önemli.
Çürüdü.
Gerçi bunu da aynı yerde saklıyor.
Hele en son kamyon yüklenirken aldıydım ya. O hep çürük çıktı. Almam bu sene. Hiç soğan almam. Yeter. 3 kilo soğan daha alayım. Getireyim, tarla boş bunu.
3 kilo kıska de.
Kıska.
He. Daha bayır her yer.
Boş boş yerlerinde dolalım.
Benim 2 kiloluk yer boş. Bir şurada, bir şurada, bir şurada çıkmış. Onun içine ekeceğim.
Ya. Havadan mı?
Bugün yağış gösteriyordu zaten.
Bugün yağar da ne zaman? Akşama mı yağar kalan? Sabaha karşı mı yağar?
Yağmazsa yarın alır ekerim.
Biraz önce güneş vardı ya. Geri içeri girin mi aman ne?
<laughs> Güneş gelici mi?
Çıkmayacağım. He he.
Ta oralara ya. Ne güzel şuralar bakalım.
Bir de şuradan ceyran yapıyor ya.
Ekinim de maşallah. Bir sel bir göz değecek ekine.
He, kendi kendine göz ayıracak he.
Kendi kendine göz değecek.
Ekini de şura.
Bak. İnşallah yağışlar da çok olur da sonu da iyiye gelir.
He.
Ekinimi görüyor musun? Nasıl güzel olmuş.
He.
Çok güzel oldu değil mi?
Bak anne, şu asmaları şunları çekiyorsunuz ya siz.
He.
Bunları sadece şu alttakilerin yerini belli etmek için koyduk.
Tamam bunlar çek.
Toprağın altında yani filizi sürüp çıkacak buradan.
Şuraya da bir su döksek iyi olur.
He, şunlara dökelim.
Döktü bak hele.
Ben dökeyim bunlara su.
Bu hangi üzümde?
Bilmiyorum, hacam getirdi, nereden getirdiyse.
He tamam iyi. Köklendirici herhalde.
Herhalde. Neyi nereye ektiğini biliyorsun en azından. Kazarken de öyle kazıyorsun değil mi?
He kolay kazılıyor.
Aman.
Tek sıra çekebildiğini çek, çekemediğini makineyle. Artık dersen.
Gücümüz de yetmiyor. Köklenmiş.
2 kilo ne yapayım, 1 kilo.
Ha.
Aynı yerin içine ekeyim, şuraya ekeyim.
Kıskanmaya gidin anne oraya da.
Şimdi yok alayım da.
Ben de 2 kilo alayım.
Çıkmamış ya, çürümüş, oraya ekeyim bir de şuraya.
He.
Buraya ektim, ekim kalanını iki önü evin önüne ektim.
Patlıcan kökü söküyor.
Bak. Onlar da.
He.
Köklenmiş çıkmış.
Ya.
Buraya bu sene salatalık ekecek. Allah izin verirse. He.
Yeter şuraları sürücü yemlik.
Yemlikleri alın oradan, yemlik. Ye yemlik.
Yok yok.
Yemlik yarın içinde dolu.
Sür sür şey burası yok.
Sür sür.
Şu cevize kadar sür.
Yarın kenarlarında dolu.
Yusuf.
He.
Şu cevize kadar sür.
Hangi ceviz anne?
Şu.
Şu ikinci cevize kadar.
He.
Tamam anne.
Şuralar.
Her yeri sürerim sürebildiğim. Otu geçsin en azından ya.
Şurada yemlik var, oradan topluyorsun.
Ha, yemlik alacaksın, senin derdin o yani.
Hı.
Peki.
Ay. Herhal sarımsağı kazıyım, istifa ediyorum.
Neye istifa ediyorsun?
He.
Teyzem çok yoruldu anne.
Şu dizlerim durdu.
Hı.
Yusuf.
İşte böyle böyle alışacaksın teyze, böyle böyle.
Ağır gövdeye üstüne çöke çöke çöke.
Sen hareketsizlikten
Şunun dibini de bir sürsene Yusuf. Şu fareleri deliğini kapat bakayım.
Yer açmayacağım ha, her yer fare deli.
he, yeri açar.
Yok yok, benim sarımsak iyi. Uy. Bizim şuralara soğan ekerim.
He he sür he.
Bu şekilde süreceğiz.
Tam karşıcım şu an kal.
Bacımın sana.
Ve bahçe işleri bitti. Kalkın kalkın. Benzin bitiyor. Bakın biraz önce burası nasıldı, şimdi nasıl.
Sesine gelsek geç mi kalırız?
Cumartesi çok geç olur zaten.
Ay, ay yağmur yel geldi.
Burada kayıttasınız, haberiniz olsun. Haydi bakalım.
Hayır, yaşlanmış. İş yapamıyor. Bak.
Dizim şuram bir ağrıyor ki şuram. Orada yemliklere bakalım. Ayağın altında.
Çekeleyim.
Taze.
Dolu yemlik.
Evet.
Kurudum mu? Açayım. Kuruyanı da var. Diyorum ki dolabı dolduruyor, görgüsüz diyorlar, he mi?
Evet.
Aha dolap böyle dolu işte. Bak böyle çalışacağım.
Böyle çalışmazsan kimse vermiyor.
Kim verir kız?
Dolapları da dolduruyor, evleri de dolduruyor.
Çorumuza, çocuğumuza yiyorlar.
Benim dolap küçük diye almıyor da koca en büyüğünden aldım.
Sen de çok büyükünü al.
Anca yetiyor. 3 kişi. Ötekini de Adana'ya götürdük. Oğlanı oraya koyduk. Kış yiyeceğiz işte. Oh. Anam dizlerim.
Yaz gelmeden kış derdine düştük. Kış yiyeceğiz işte he. Daha yeni yaz geldi, biz kış derdindeyiz.
Biz ölürsek kalanlar yesin. Bu da tiken miymiş? Ben de bir şey bilmedim.
Çocukluktan beri çalışıyor.
Vücut alıştı artık değil mi anne? Çalış çalış çalış.
Yusuf,
He.
Ali dedengilin tarlasını şöyle baktık mı ucu görünmüyordu.
Ha.
Eskiden de şey yoktu.
Ne?
Böyle parasıyla adam alıp kazdırmak yoktu.
Niye diyordunuz ya?
Her gün kazmaya alıyor, yürüyerek tarlaya gidiyor. Bir de yiyeceklerimizle geri yürüyerek eve geliyor.
Eşya yok muydu alakamın?
Var mı?
Bazen oluyor eşek, bazen olmuyor. Sözüm ya bana.
He.
Dedim ki ne bir gün. Tarlanın ucu görünmüyor ya, kazıyor kazıyor. Allah'ım ya Rabbim bana küçük tarlalı birini nasip et dedim, evlenmedi.
Ha. Ha.
Yani babam gülüydü mü çok olmasın diyor. Hemen kazı vererek bitsin diyor.
E.
Ama gerçekten kısmet oldu küçük tarlalı. Ya o bitmiyor, bir ay sürüyor.
Hani küçük mü tarla? Bura küçük mü?
Bura küçük değil, öbürleri küçük.
<laughs> Sulak tarlalar.
Sulak tarlalar.
Sulakları diyorum ben.
Ha.
Sulaklar küçük olsun dedik buraya.
Fasulye ekiyor, ne ekiyor?
Ha.
Şimdi diyorum bir günde adam alıyorum, bir günde kazdırıyorum.
Geri geliyor, motorundan kazıyorlardı he.
O zaman yiyormuş diyor. O zaman ne diye almazmıştık yeter.
<laughs> Adet diyordu. Şey, parasıyla adam almıyordu.
Gidiyor geliyor, bir ay gidiyor, tarlanın ucu bucu görünmüyor.
Eskiden parasıyla gitmiyordunuz ki. O senin yerine, o senin tarlana geliyordu.
Yok.
Sen onun tarlasına gidiyordun.
O da yoktu.
O da yoktu, o da sonradan çıktı.
Alın.
O da sonradan çıktı. İmece usulü de sonradan çıktı.
Ha. Tamam mı anne? Gene de elinizi vurmuşlar. Koku orada kaldı. Anne. Gene de kaldı.
Burası geçen yıl ekilmediği için biraz sert. Evet, ikinci part çilek var burada. Aşağı parsel deriz biz daha doğrusu. Parselde. Şu kuru yaprakları çekeceğim. Çok fazla sık. Ve bu seyrekleştirilip tekrar güzelce verimli hale getirilecek. Buranın çileği çok güzel oluyor. Büyük büyük. Yıl bitene kadar da veriyor yani. Suladıkça çiçek açıyor.
Şöyle. Cevize giden damlama sulama. Birazdan belki mantara da giderim. Geçen geldiğimde yoktu ama biraz daha ısındı hava. İnşallah vardır bu sefer. Ah! Sinek gitti abi. Burası son part. Çile. Burayı da tırtmıklayacağım. Papatyalar bile açmış artık. Burada. Şu şekilde. Papatyalarımız. Burada bahçenin diğer ucu. Şöyle. Annem gibi orada soğan kazıyorlar. Bu şekilde temizleyeceğiz. Burada fazla yaprak yok. Ama şuralar çok fazla sık olduğu için yaprak fazla olmuş orada. Şuralarda var.
Damlama sulamaları yapmam lazım. Şu şekilde dursun. Bir de mantara gideyim de.